Herkese merhaba. Veganlık karşıtı Argümanlara Cevaplar serisinin bu 9. videosunda hayvanlar acı çekmezler. En azından insanlar gibi acı çekmezler. Bu yüzden de onları kullanıp, sömürüp sonunda da öldürebiliriz argümanına yanıt vereceğim. İçinde yaşadığımız yüzyılda artık bilimsel olarak da kanıtlanmış durumda hayvanların acı çekme kapasitelerinin olduğu. Çünkü bilimsel olarak biliyoruz ki bir beyne ve sinir sistemine sahip olan her canlı acıyı duyma kapasitesine sahiptir. Bu canlıların vücutlarında bulunan sinirler ve acı reseptörleriyle dışarıdan acıya sebep olan uyaranın verdiği acı beyne iletilir ve acı duyumsanır. Evrimsel süreçte insan da dahil bütün hayvanlar acıdan kaçma refleksi geliştirmişlerdir. Bu refleks hayvanların hayatta kalmasını sağlar ve tehlikeli olabilecek durumlardan kaçınmalarına yarar. Yani kısacası artık içinde bulunduğumuz yüzyılda hayvanların acı çekmediklerini iddia etmek bilim dışıdır ve son derece yanlıştır. Kendimiz de gündelik hayatımızda insan dışı hayvanların nasıl acı çektiğini gayet yakından gözlemleyebiliyoruz. Üstelik çoğu zaman hayvanlar bizler gibi acının nereden geldiğine ya da son bulup bulmayacağına dair bilgiye sahip olamayabiliyorlar. Bu yüzden işin içine hissettikleri acının yanında aslında bir belirsizlik korkusu da ekleniyor. Yani şunu diyebiliriz ki belki de hayvanlar acıyı bizden çok daha eziyetli bir şekilde hissediyorlar. Üstelik bu acılar sadece fiziksel değil psikolojik de olabilmekte. Bu konuya birazdan değineceğim. Ancak maalesef geçmiş yüzyıllarda hayvanların acı çekme kapasitesinden ve bilinçlerinden bugün konuşulduğu gibi konuşulmadığını da biliyoruz. Tarihte maalesef uzun süre boyunca hayvanlar komplike hiçbir bilişsel süreci olmayan oldukça ilkel bir zeka formuna sahip, sadece dışarıdan gelen uyaranlara cevap veren adeta makinevari varlıklar olarak görüldüler. Modern felsefenin öncüsü René Descartes'in hayvanlar biyolojik makinalardır argümanını belki bazılarınız duymuştur. Günümüzde de özellikle çiftlik hayvanlarının ve insanların çıkarı için kullanılan hayvanların acılarının bilerek daha da fazla üzerine gidilerek örtüldüğünü, geçiştirildiğini ve insanlardan saklandığını görüyoruz. Bu acıların saklanması insanların hayvanları kullanmasının bir zorunluluk, sorgulanmaya bile gerek olmayan bir ihtiyaç ya da toplumsal bir norm olarak görülmesiyle yakından alakalı. Gerçekte böyle olmamasına rağmen insanların zihninde hayvanlar ve özellikle bazı hayvanlar, acılarının gizlendiği hayvanlar, acı çekmeyen, kendilerine ne olduğunu umursamayan, onlara yapılanları önemsemeyen ve öldürülürken de ya da herhangi yaşamlarının herhangi bir alanında da acı çekmeyen aptal makinalar olduğu fikri de kafamızda böylelikle yer etmiş oluyor. Biz farkında olmasak da. Bu yanlış algı insanlığın binlerce yıllık kolektif belleğinde yer etmiş olan türcülüğün ve bunun üzerine eklemlenen yalanların, algı manipülasyonlarının bir sonucu. İnsanların tabaklarındaki ya da gardıroplarındaki ya da evlerindeki eşyaların, şeylerin aslında birine ait olduğu fikrini gizlemek için korkunç bir yalanlar silsilesi Uygulanmakta. Bu algı oyunlarından biri de hayvanlara eziyet edilmedikçe onları sömürmenin, kullanmanın ve sonunda da aslında öldürmenin yanlış olmadığı algısı. Burada elbette eziyet kavramının da çok göreceli olduğunu görüyoruz. Yani birine eziyet etmek nedir? Birine eziyet etmek sadece birinin kafasına demir bir çubukla vurmak mıdır? Yoksa hayatı boyunca onu esaret altında tutmak, haklarından mahrum bırakmak, onları rızaları olmadığı halde sömürmek ve sonunda öldürmek de aslında eziyet değil midir? Gerçekte olan şey hayvanlar esir alındıkları, sömürüldükleri, kullanıldıkları, bedenlerine rızasız şekilde dokunuldukları, onların temel haklarından mahrum bırakıldıkları her an, her yerde eziyet çekiyorlar ve acı çekiyorlar. Esaretin, köleliğin, sömürünün, birinin haklarını istismar etmenin ve birini öldürmenin etik ya da acısız olanı yok. Kimilerinin iddia ettiğinin aksine bu bahsettiğim şeyler, bu bahsettiğim eylemler organik, yerel ya da köy ortamlarında olsa bile durum aynı. İddia edildiği üzere birini öldürmeden önce elbette ona bir de fiziksel işkence etmemek daha iyidir belki. Ama bu hayatı boyunca ona verilen acıları ve sonunda onun öldürüldüğü gerçeğini değiştirmez. Biraz önce bahsettiğim gibi insan dışı hayvanlar da aynı insanlar gibi hem fiziksel hem de psikolojik acı çekme kapasitesine sahipler. Hayvanların kendi türlerinden olan aile üyeleriyle bağ kurma ya da insan aileleriyle bağ kurma, terk edilme korkusu yaşama, kendilerine yöneltilen olumsuz bir davranışla karşılaştıklarında depresyona girme, içe kapanma gibi davranışların olduğunu çok net görebiliyoruz. Hayvanlar doğal ortamlarında olmadıklarında strese giriyorlar. Hayvanlar yavrularından, annelerinden ya da başka aile üyelerinden kopartıldıklarında depresyona giriyorlar. Hayvanlar bedenleri zorlandıklarında depresyona giriyorlar ve hatta bu yüzden ölebiliyorlar. Hayvanlar başka hayvanların yaşadığı acılarla empati kurabiliyorlar. Hayvanlar öldürüleceklerini anlıyorlar. Hayvanlar her şeyin farkındalar ve bu cehennemi her saniye yaşıyorlar. Biz görmesek de, duymasak da. Çoğumuz hissettiğini bildiğimiz birine acı vermek istemeyiz aslında. Birini birey olarak tanırsak onun haklarını da tanırız. Çoğumuz kendi başımıza birine bu korkunç şeyleri asla yapmak istemeyiz. Hele ki bu şeyleri yapmak için hayatta kalmak gibi meşru bir sebebimiz yoksa ve gerçekte olan şey hayatta kalmak için hayvanları kullanmamıza ihtiyacımızın olmadığıdır. Ve dolayısıyla hayvanlara yapılan bu korkunç şeyler, onlara yaşatılan bu korkunç acılar ve onların katledilmesi tamamen keyfidir. İyi haberse bu korkunç sisteme destek vermek zorunda olmayışımızdır. Bu sisteme destek vermeyerek onları bu cehennemden, bu acılardan kurtarabiliriz. Bunun için de korkunç kirli propagandaları değil, sağduyumuzun sesini dinlememiz gerekiyor. Bize söyleneni öylece kabul etmemiz değil, her zaman her şeyi sorgulamamız gerekiyor. Bize gösterilmeyen duvarların ardındaki cehennemi ve hayvanların kendilerini görebilirsek bu acıları ve insanlık tarihinin en büyük katliamını durdurabiliriz. İzlediğiniz için teşekkürler. Serinin diğer videolarına nereden ulaşabileceğinizi açıklama kısmından görebilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.